Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz, bu aklınızdaki kişi size yaptıkları için bir pişmanlık duyuyor mu? Buna bakacağımız bir açılım olacak sevgili canlarım. Biliyorsunuz ki ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyip alma verme dengesini koruyan sevgili canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin gitsin. Dilerim Rabbimden güzellikler olarak hayatınıza gelsin sevgili canlarım. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun inşallah. Dilerim güzel mesajlar alırız. Bakalım bu aklınızdaki kişi size yaptıkları için bir pişmanlık duyuyor mu? Neler oluyor hayatında? Buna bakacağımız bir açılım olacak sevgili canlarım. Bugün morun enerjisini kullanacağız canlar. Evet, morun enerjisiyle güzel güzel mesajlar almak istedim. O yüzden bu destelerimden e, faydalanmak istiyorum. Bu arada e, bir yorum dikkatimi çekti sevgili canlarım. E, neden hep bayanları söylüyorsunuz demiş bir beyefendi. Beyler için neden e, yapmıyorsunuz diye. Şimdi sevgili canlar, tarotta cinsiyet ayrımı yoktur. Eril dişil enerji vardır. O yüzden siz videolarımı dinlerken kendinize göre alın. O yüzden e, bay bayan diye ayırmıyorum. Öyle dinlerseniz daha bir uyumlama sağlayabilirsiniz. Evet, beni dinleyen canlarımın aklındaki kişi. Anlat bakalım. Sen pişman mısın yaptıkların için? Soralım. Bay veya bayan. <laughs> Bunu belirteyim o zaman. Şöyle yapalım. Hadi bakalım neler anlatacak bize, görelim. Bir pişmanlığı var mıymış yaptıklarından? Şöyle bir gözlüğümüzü de takalım. Yaşlılık halleri malum. <laughs> Hmm, güzel. Yani bu tarz şeylere pek şaşırmıyoruz artık. Yani e, doğruyu bulması gerektiğinin farkında. Öncelikle onu söyleyeyim. E, hop. Aman Tanrım. Konuşmak istiyor sizinki canlar anlaşılan. Kendini attığı yere ama almayacağım. Açık attığı için almayacağım. Bakalım pişman mıymış size yaptıklarına için, görelim.
Tabii sizler buraları geçebiliyorsunuz canlar. Videoyu kaydırdığınızda açılımın geneline gelebilirsiniz ama benimle birlikte rezone olmak isterseniz de tabii ki devam edebilirsiniz. Pişman mısın diye soruyoruz. Hmm. Sonuç. <laughs> Şimdi sevgili canlar, şöyle söyleyeyim. Kişinin e, şu şekilde minnet duyması gereken bazı durumlar olduğunun farkında, minnet duygusuyla geliyor. E, şu an güncelinde yaşadığı şeylerin onun olumsuz yönde gerek işinde gerek aile yaşantısında bir şeyler olumsuz gidiyorsa artık bir şeylerin içerisinden çıkıp farklı bir evreye geçmesi gerektiğini söyleyebilirim. Burada çünkü e, bırakın çözülsünle geliyor. Yani sen içinde mevcudunda bulunduğun bu durum sana hizmet etmiyor ve sen sisteme karşı koyuyorsun. Yani olman gereken yer şu an olduğun yer değil. Ya sen bu durumun içerisinden çıkacaksın ya da sistem tarafından çıkarılmaya zorlanacaksın. Çünkü evrene güvenle geliyor ki e, sistemin müdahil olduğu konularda ona direnmek e, kişilere herhangi bir e, güzellik getirmeyecektir. Tam tersi <clears throat> hayatlarını tepe takla etmek adına ilerleyecektir. Çünkü bu dengeyi bulması gerektiğini farkına varacak olduğu bir enerjiyle geliyor. Yani sistemin müdahil olduğu durumlarda kişinin pişman olmaması çok da mümkün değil sevgili canlarım. Bakın burada mahkeme kartıyla geliyor. Mahkeme hakların teslimatıdır ya da aranızda yasal süreçleri olanlar varsa bununla ilgili durumlarda çözüleceğini söyleyebilirim. Kişi bunu çok fazla düşünüyor. Acaba bir boşanma davası açtı da pişmanlık enerjisine mi geçti? Bu da olabilir sevgili canlar. Çünkü bakın az önce dedim ki dengeyi bulması gerekiyor ya. Kişi denge kartıyla geliyor burada. Evet, sen bu dengeyi bir kere bozmuşsun. Yani kişinin hakkına girmişsin.
Bundan sonraki süreçte sen o kıskançlığın, o takip ediyorsun, sürekli bakıyorsun, ne yapıyor, ne ediyor. Eğer madem gittiysen niye takip ediyorsun, niye izliyorsun, niye kıskanıyorsun? O zaman ne yapacaksın? Gittiğin yerden uzaklaşacaksın. Kişi pişman canlar, sıfır, deli enerjisi, yani joker, joker enerjisiyle geliyor. Bir şeyleri yeniden başlatma enerjisine geçiş yapmış bile aklınızdaki kişi ve bir teklifle gelecek olabilir. Pişmanlığını dile getirecek, belki de size durumu açıklayıp düşündüğünüz gibi olmadığını sizi ikna etmeye çalışacak olabilir. Çünkü burada dediğim gibi denge bir şekilde bozulmuş. Yani bu dengeyi kişi bozmuş. Sizin belki hakkınıza girdi, belki kalbinizi kırdı, belki haksız yere çekti gitti. Eğer sen bu noktada bu dengeyi sağlamazsan hem maddi hem manevi kayıp yaşayabilirsin der. Bakın yıldız kartı geliyor ki kişi net bir pişmanlık enerjisinde sevgili canlar. Neden bunu söylüyorum yıldızla? Çünkü yıldız kartı ilişkilerde geldiği zaman hayatında olan kişiler kişiye şans getirir, uğur getirir, bereket getirir. Eğer sen o yıldızı hayatından çıkarırsan bütün dengen bozulur demektir bunun anlamı. Kişi de burada bunun farkına varıp bakın kupa ikilisiyle geliyor ki size olan gerçek duygularının farkına da varmış olabilir sevgili canlar kişi. Burada istemsizce sizi düşünüyordur, bir an aklınıza geliyordur sizin ya da onun. Kolektifte ikiz ruh enerjisi var. Bey, bayan fark etmeksizin söylüyorum ayrıca. Bakın. Tılsıması, olası bir yakın gelecekteki eylemini soruyoruz. Tılsıması güzelliklerin, yeniliklerin maddi manevi her konuda başlangıcını temsil eder. Ve burada kişi bir adım atmayı planlıyor, pişmanlığını kesinlikle hissedip, düşünüp diyor ki benim bir adım yap, atmam lazım. Yani onu yeniden kazanmam lazım. Aksi takdirde hiçbir şey yolunda gitmeyecek benim hayatımda dediği bir enerji ve bunu öyle bugünden yarına beklemeyin sevgili canlar. Ben zaten zaman kavramı benim lügatımda yok biliyorsunuz. Gaybi yüce yaradandan başka hiç kimsenin de bilme şansı zaten yok biliyorsunuz. Kelin ilacı olsa kafasına sürer misali bir şey. Kişi eğer bu duruma inatla direnirse çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşayacak. Kılıç dokuzlusuyla geliyor. Kılıç dokuzlusu kişinin psikolojik olarak sağlığının bozulmasını işaret eder. Yani artık durum kaos, kabus, bir sürü duruma dönüşecek. O da bunun farkında olacağı bir durum. Burada kupa üçlüsüyle geliyor ki bu pişmanlığını dile getirdikten sonra şayet sizinle tekrar bir araya gelirse birçok kutlamalar yaşanır der burası. İstemeden de böyle gözüm deste enerjisine kayıyor. Bakın deste enerjisi kişilerin hayatına henüz yansımayan ve bilmediğiniz tarafları temsil eder.
Değnek onlusu direkt kişinin stres, kaygı ve sağlık problemlerinden bahseder. Eğer bu durumun içinden çıkıp size doğru adım atmazsa, pişmanlığını dile getirmezse sistemin ciddi anlamda darbesini yiyecek gibi gözüküyor ve ama bunun farkına da varacak olan bir aklınızdaki kişi var sevgili canlarım. Evet, bugünkü açılımımız da böyle geldi. Umarım biraz olsun ışık tutabilmişimdir. Ben hepinizin enerjisini çok seviyorum ve hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın ve lütfen akışta kalın sevgili canlarım. Hoşça kalın.